Ee, tabii biz Maarif, Uluslararası Marif Okulları olarak her seneki gibi bu sene de bir bilim fuarı düzenledik. Ee, çocuklar yaklaşık otuz beş tane proje sergilediler. Fizik, kimya, biyoloji bölümlerinden, e, derslerinden. Bayağı başarılı geçti. Yani amacımız burada biz kaliteli eğitim sunmak, çocukların sınıflarda öğrendikleri dersleri, e, projelere dökmek. Ve inanıyoruz ki e, bugünün çocukları geleceğin en kaliteli mühendisleri, doktorları olup topluma hizmet edeceklerdir.
Hoş geldiniz. Bugün Marif Okulda bizim Science Fair'imiz var idi. Biz e, bizim şeyimiz virüs üzerineydi. Virüs üzerine yapmışıq. Altı növ virüsümüz var. E, şey ne diyorlar? H I V virüsümüz var, Flavivirüsümüz var, e, enterovirüsümüz var, H P V virüsümüz var, koronavirüsümüz var, e, norovirüsümüz var. Ama virüsler vaksinleri var. Bəs o vaksinler bağı mesela e, çok iyi yetmezler. Mesela şey mena'a fazla eder hatta cana hasta olunmayasan. E, hepsinde bir növ nefsiyeti var. Mesela ne ne neye tuş olasan, ne tuş olasan, yani xarab ise, iyiyse, ebela. Ablar üzerinedir. Mını bir hafta istedi hazırlıq. Bu, bu bir gün istedi, bir günden, bir geceden bitirdik. Biz bu böyle üç gün, dört gün, bir hafta ebela. Çok istedi valla.
Merhabalar, bugün Marif Okulu her yıl olduğu gibi yine bilim fuarı hazırladı liseliler için, liseli öğrenciler için. Ee, üç, e, üç derste de bir sürü projeler hazırladılar. Biyoloji, kimya ve e, fizik hakkında. Birçok e, güzel projeler hazırladı. E, dersleri güzel hani anlamak için ya da insanlara işte anlatmak için.